Herkese merhaba. Demin bir başlangıç yaptık ama devamını getiremedik. E, teknolojinin nimetleri bir taraftan işimizi kolaylaştırırken bir taraftan da o geçmiş mekanik zamanları özletiyor. Hani Ay'a bundan elli yıl önce <laughs> o günün teknolojisiyle çıkılabiliyordu. Ona göre bir mukavemet vardı ama bugün yapılamıyor ya. Birazcık aslında bu e, teknoloji yayın işlerinde de böyle oldu.
Evet, aynen öyle.
Eskiden o kablolu mekanik e, ses sorunu olmayan işler e, belki biraz zordu kurulumu yapımı ama ne yazık ki garantiydi. E, şimdi tam tersi olabiliyor. O yüzden tekrar affına sığınalım değerli izleyenlerimizin. E, Cuma günü dedik.
Evet,
İzleyenler, dinleyenler duymadı ama
yorgun bir haftayı geride bırakıyoruz.
evet, yani hem Eskişehir hem ülkede artık Cuma günleri o eski huşu, neşe, mutluluk içerisinde değil.
Gerçekten yorucu oldu bizim için. Değil.
Eskiden olduğu gibi toplumun büyük bir kısmı hafta sonuna dair plan yapamıyor. Hafta sonu en güzel plan hiç para harcamadan Evde, televizyon başında <laughs> biraz da ısınarak geçirmek günü. Koşullar, şartlar bizi oraya doğru itti. Ee, tabii hani bununla başladık ama biz haftanın gelişmelerini yorumlayacağız.
Hı hı.
E, haftaya şöyle bir dönüp baktığımızda farklı alanlarda tekrar eden ama yine Özgür Özel'in Eskişehir ziyaretiyle süslenmiş.
Yine yeniden Özgür Özel.
Önce bir Cumhuriyet Halk Partisi gerçeği var. Ya Özgür Özel'in, bilmiyorum yayında mı konuşmuştuk daha önce başka bir toplulukta ama hani o kadar sık Eskişehir teması olmaya başladı ki.
Yayında konuştuk. Genel başkanlığından sonra Eskişehir'e çok sık geldi.
Aynen. Ee, şimdi önümüzdeki hafta bir kez daha yine Eskişehir'e geleceğiyle ilgili bugün bir gün, gündem var.
Evet, öyle bir gündem var.
Ee, işte Eskişehir yakın, genel başkanlar, üst düzey yetkililer genelde Eskişehir'e ulaşıyorlar. İlerleyen haftalarda yine Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da.
on beşinde de Ümit Özdağ, o da partisinin ilk kongresine geliyor.
Geçtiğimiz gün Musavat Dervişoğlu buradaydı.
Aslında genel başkan nezdinde ilk kongrelerinde Recep Tayyip Erdoğan geldi. Sonrasında Müsavat Dervişoğlu.
Özgür Özel.
Özgür Özel kongreye gelmedi de ama açılışlara geldi.
Doğru, kongreye gelmemişti ama kongre dışındaki hemen hemen tüm etkinliklerde burada gördük, açılışlarda.
Tabii tabii.
Şimdi e, tabii C H P deyince bu kez kongre ya da mitingi değil de e, daha önce ucundan konuştuğumuz bu parti meclisi konusunu ben bir kez daha seninle konuşmak istiyorum.
Hı hı.
P M, evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde önemli bir pozisyon, önemli bir görev.
Hı hı.
Eskişehir'de tabii ki yapısı itibariyle e, P M'de temsil edilmeli.
Hı hı.
Bunda da hemfikiriz. Orada bir değil birkaç temsilci olsa bu da hakkıdır diye yeri geldiğinde konuşuyoruz. Ama henüz resmi bir aday olmadan Eskişehir'de hemen herkes Eskişehir P M'de olur mu? Şu isimler olur mu diye o isimlerin beyanı olmadan yapılan tartışmalar. İşte Kazım Kurt kimi destekler? Örgüt kimi destekler? Herhangi bir isim üzerinde uzlaşı olur mu falan, hep bunları konuşuyoruz.
Ya orada da bir dağınıklık var Soner. Sonuçta insanlar, bireyler biraz kendine güvenmeli, partisine güvenmeli. Tabii ki belediye başkanlarının, milletvekillerinin, işte kurultay delegelerinin önemi var yani. Hani sonuçta orada oy kullanacaklar. E, kendileriyle birlikte e, diğer çevre illeri, işte diğer bölgeleri de etkilemeleri, o adaya sahip çıkmaları önemli. E, ama herkes sırtını bir yere yaslayarak bu işin ucundan gitmeye çalışıyor. Yani işte belediye başkanları özellikle oklar hep Kazım Kurt'tan yana, yani öncelerinde işte Yılmaz Büyükerşen işaret edilirdi. Şimdi parti içerisinde Kazım Kurt işaret ediliyor.
Hı hı.
Biraz partinin burada abiliğini yaptığı düşünülüyor. E, Kongrelere de bakarsak biraz öyle oldu, ilçe kongrelerine müdahale olmasıyla da il ilçeye. E, ama burada dediğim gibi önemli olan e, örgütün de desteğini alması, il ilçe örgütlerinin desteğini alması.
Öyle bir ihtimal, öyle bir ihtimal var mı? Hani bir isim, ben dedim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, bilinen birisiyim, az bilinen birisiyim ya da fark etmiyor. Ben parti meclisi için adayım, kendime güveniyorum, şu konuda uzmanım ya da şu yeterliliklerim var. Ve Eskişehir örgütünün, Eskişehir'deki karar vericilerin, e, kurultay delegeleri de dahil olmak üzere bana destek vermesini istiyorum.
Hı hı.
Şimdi ben böyle bir e, kafamı çıkarttığımda başka bir aday olmasa dahi, bak başka bir aday olmasa dahi örgütün, belediye başkanlarının, milletvekillerinin, burada fikri sorulacak nitelikteki isimlerin her birinin aynı isme evet diyebileceği bir tablo oluşur mu sence?
Ya bence oluşmaz. <laughs> Yani açıkçası oluşmaz ama şöyle bir şey de var yani e, tamam belki bir kişi üzerinde ortaklaşamayabilirsiniz ama en azından şey yapabiliriz yani hani e, eleştirileri çürütebileceğimiz, yumuşatabileceğimiz hani o adayın destekleyebileceğimiz noktada kişilerin olması önemli.
Oluşmaz değil mi? Yani açık konuşalım.
Hani defosunun olmaması yani önemli bunlar. E, şey yani öyle birinin göstermesiyle hadi ben seni aday gösterdim tamam destekledim sen de parti meclisinde kendini göster şey ol e, kendini işte kurultay delegelerinin şeyine sun.
Hı hı.
E, bununla olmuyor ki sadece. Hani o nitelikte misin, o donanımda mısın, e, yani Türkiye meselelerinde bir şeye hakim misin? Ya parti meclisi dediğimiz şey değil ki yani hani sadece belediye başkan adaylarını belirleyen millet yani böyle bir yer değil sadece. O partinin bir aklı yani orası.
Tabii canım.
O aklı orada üretebilecek misin? Yani hadi Eskişehir'e geldin.
Bir temsil makamı değil orası.
Tabii tabii.
Yani sadece onun da kendi içinde bir gayreti, bir performansı, görevleri olacak. Buna uygun nitelikler tabii ki arayacaklar ama ben şu benim garibime gidiyor Eskişehir'de. Örneğin hadi diğer isimler rencide olmasın, onların üstünden gitmeyelim.
Hı hı.
Diyelim ki Hüseyin.
Hı hı.
Şimdi Hüseyin e, Kazım Kurt destekliyormuş diye bir laf geliyor. Kazım Kurt'a soruyorsun, yok öyle bir şey yok.
Evet.
Alperen çıkıyor oradan. Alperen'i işte Ahmet Ataç ve Ayşe Ünlüce destekliyormuş. Onlar e, işte kurultay delegesi yazdırmış ya da ne bileyim. E, oraya bakıyorsun, hayır öyle bir tablo orada da yok. Yani birileri kendileri beyan etmiyor ama birilerinin etrafındakiler sürekli o ismin başkaları tarafından kullandığı algısını diğer kısma. Yani böyle bir algı savaşları, böyle bir sanki masanın üzerinde satranç tahtası var da bunun üzerinde e, bir oyun kuruluyor gibi rahatsız edici bir hissiyat var.
Tabii tabii doğru.
O yüzden de kişiler E, ben evet varım. Ben bu iş içinde elimden geleni yaparım, kendime güveniyorum. Böyle bir cesaret gösteremiyor.
Ya örgüt dediğimiz sadece üyelerden ibaret bir şey değil. Bunun içinde ilçe başkanları, belediye başkanları, vekiller, ya böyle kapsamlı bir yapı. Yani örgüt dediğimizde sadece işte Kazım Kurt gelmemeli aklımıza. Hani tamamını kapsayan, hani kapsamasa bile yüzde yetmişini kapsayan bir yapı olmalı.
Hı hı.
O zaman şu doğar, yani herkes eğer Kazım Kurt'un kapısında ya da e, işte Ayşe Ünlüce'nin onayıyla bu işlerin olacağını düşünüyorsa bu sefer e, sen kendi parti tabanında siyaset yapmak isteyen insanları farklı bir yöne kanalize edersin.
Hı hı.
Ya bu işlerin bu, bu işler böyle dönüyor madem, işte hani biz birilerinin kapısına bekleyelim, şey yapalım, bizi oraya göndersin.
Hı hı.
Hayır, kendi yetenekleriyle, yani hani partinin kendi iç dinamiğini çalıştırmak lazım. O herkesin işaret ettiği insanlarla değil, yani birilerinin işaret ettiğiyle değil, partinin işaret ettiği isimlerle hareket edilmesi lazım. Ama C H P'de bu biliyorsun yani kronik bir sorun halinde.
Evet, sadece Eskişehir değil aslında İzmir'e de gitsek, İzmir'deki gazeteci arkadaşlar da benzeri şeyleri konuşuyor.
Tabii.
Başka bir şehre gitsek, C H P'nin hani güçlü, etkili olduğu şehre, orada da ama hemfikir olduğumuz şu durum var. Eskişehir aslında Anadolu'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer şehirlere örnek gösterdiği, kendini yıllardır burada yerel iktidarda taviz vermeden güçlenerek üzerine kattığı bir konumda.
Tabii.
Dolayısıyla evet, aktör sayısı da çoğalıyor. Eskiden belki bu kadar çok aktör sayamıyorduk ama şimdi pek çok aktör var. Şimdi milletvekilliği ya da yerel seçimle ilgili geçen dönemden daha çok isim sıralayabiliriz böyle bir liste yapmaya kalktığımızda.
Evet evet aynen öyle oldu.
Ee, küçük bir detayla noktalayayım. Bu konuda senin fikrin nedir?
Hı hı.
Dün yazmıştım ben. Şimdi böyle hep belli başlı isimler üzerinden konuşuyoruz ama e, hani eşeğin aklına karpuz kabuğunu sokmak diye bir deyim vardır ya, benim aklıma geldi.
Hı hı.
Şimdi herkes parti meclisi ya da partiyle genel merkezle ilgili bir tasarrufu olduğunda gözünü Kazım Kurt'a çeviriyor. Çünkü Kazım Kurt'un Özgür Özel'le, İmamoğlu'yla genel merkezde bir ağırlığı olduğu, ikna edici bir pozisyonda olduğuna dair bir kanaate sahip.
Evet.
Haksız bir kanaat de değil. Çünkü genel politikada etkili bir isim.
Değil. Genel başkanlık sürecinde de ilk destek, desteğini açıklayan isimlerden birisi.
Ben şöyle düşündüm, hani yüzde bir bile ihtimal olsa, ya Kazım Kurt, şimdi Özgür Özel dese ki Kazım abi sen hani bu bir Kurtuluş Savaşı parti meclisi olacak.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin de malum sancılı süreçlerden geçiyor. Böyle yeni yüzlere de ihtiyacı var. E sen deneyimli bir isimsin. Hem parti meclisine gel hem de oradan M Y K ve Genel Başkan Yardımcılığı gibi böyle etkili bir pozisyonda seni kullanalım dese, Kazım Kurt'un ben buna çok e, olmaz diyeceğini, soğuk bakacağını düşünmüyorum eğer böyle bir süreç oluşursa. Çünkü belediye kanadında da geriye dönüp ya hani belediyeyi bırakacağım, istifa edeceğim ama e, orada da Emre Genç gibi e, bence güvendiği, yıllardır e, uyumlu çalıştığı, hatta belki geleceğe yönelik onun da el verdiği, güç verdiği bir isim var.
Evet. Hı hı.
E, şimdi hiç akla hani bugüne kadar gelmiyor ama
Sen yazında şey demişsin, bu hakkı kendi için kullanamaz mı?
evet
Bu hakkı kendi için. Ama şöyle bir şey de var yani Kazım Kurt'un Eskişehir'le ilgili hedefleri de var yani. Hani Eskişehir siyasetinin de hedefleri var. Yani bunu bırakır mı?
var ama iktidar olacağına inanmış bir C H P'de hani bakan düzeyinde ya da işte genel, bir de hani Kazım Kurt şöyledir, ne olursa olsun Kazım Kurt e, genel başkan yardımcılığıyla kalmaz. Hani grup başkan vekilliğine kadar yükselebilecek bir etkiye sahip.
Evet. Etkin bir milletvekiliydi zaten. Etkin de bilemiyorum bu da konuşuluyor şehirde ama bana çok makul gelmiyor açıkçası Soner.
Bakalım yani o süreç e, işte kurultay yaklaştı, ay sonunda olacak.
Evet.
Çok böyle gözler üzerinde olacak, bir sürpriz olur mu?
Çünkü C H P belediyelerini bir kale olarak görüyor şu anda. O kaleleri de kaybetmemeye çalışıyor. Yani
İşte oradaki faktör hani belki tepe başında direkt şu isim diyemiyoruz Ahmet Ataç sonrası tepe başında.
evet.
Ama hani Odunpazarı'na baktığımızda önce Emre Genç'i sayabiliyoruz. Diğer başkan yardımcıları içinde de mesela Evren Olcay'ı da hani belki eklemleyebiliriz.
Hı hı.
Hani bir kadro hareketi var orada.
Var.
Öyle bir süreç var. Onu bilmiyorum. Hani ben yüzde bir bile olsa evet çok zayıf bir ihtimal. Belki hani çok böyle uydurma gibi gelir, zorlama gibi gelir ama
Yo yo şey altlığı da var yani. Çünkü Kazım Kurt biliyorsun üçüncü dönemi bu dönem. Ya Odunpazarı'nda yapabileceği her şeyi yaptı. Üçüncü dönem, Tüzük'te üçüncü dönem şey de geldi, kuralı da geldi biliyorsun. Hani ön, sonrakinin planları da yapılıyor olabilir tabii ki.
ya hı, şu da var. Belki çok erken ama şimdi Kazım Kurt tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı olmak ister ama Eskişehir'de de bence vatandaşın ve partinin kabul gördüğü, başarılı saydığı, devam etmesini isteyeceği bir Ayşe Ünlüce faktörü olacak.
Tabii.
Yani C H P ileride Ayşe Ünlüce'ye karşı da hani onu küstürecek ya da e, kıracak ya da vatandaşın karşısına böyle bir hamle yapmak istemeyebilir. Bu da ihtimaller dahilinde.
Tabii tabii aklı var muhakkak. Yani ben de katılıyorum bu şey kısmına.
Hı hı.
Hani şu an için değildir belki ama çok daha derinlemesine düşündüğü zaman da niye olmasın olabilir tabii ki. Bu üç dönem kuralı da bildiğin gibi bir de ilçe belediyesi üç dönem yapmışsındır artık orada yapacağını. Hani bir heyecan bir şey de kalmamıştır. Olabilir yani genel merkezde de yer almak isteyebilir.
Evet. Şimdi Eskişehir demişken ben trafik konusuna da girmek istiyorum.
Trafiğe girelim.
Bizim kronik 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 aynen gündemimiz.
Bugün cuma trafik.
Çünkü e, herhalde birazdan tweetler atılmaya başlanır.
Yeni bir kavşak düzenlemesi oldu. Eskişehir trafiğinin sorun merkezinden, yani Espark çevresinden.
Evet. Espark'ta.
Çünkü o arayoldan dönüşte Espark çevresindeki beklemelerde hani bir parça pansuman niteliği taşıyan, orayı rahatlatabilecek bir hamle yaşandı ama yine de aynı anda on binlerce araç o noktaya seyrettiğinde yine bu tıkanıklık yaşanacak.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir yaklaşım var. Ayşe Ünlüce'de de işte önceki gün, dündü yanılmıyorsam C H P İl Başkanı Talat Yalaz da açıklama yaptı.
Hı hı.
Eskişehir'deki trafik sorunu abartılıyor diye.
Evet.
Ee, şimdi abartılıyor mu kısmında ben abartılıyoryu doğru algılanmadığını düşünüyorum. Hani abartılmıyor aslında. Sadece şu var. Yıllardır aynı şeyi savunuyoruz. Belki tekrara düşeceğiz. Eskişehirlilerin sosyolojik alışkanlıkları Eskişehir'deki mevcut sorunu, yani bir İstanbullu için asla sorun olmayacak, bir Ankaralı ya da İzmirli, Bursalı için sorun olmayacak bir trafiği Eskişehir'de evet rahatsız edici bir boyuta taşıyabiliyor. Çünkü İstanbul'da yola çıkan diyor ki ben en az kırk beş dakika bu trafikte beklerim. İşte Bursa'daki, Ankara'daki, İzmir'deki bunu artık bilerek yola çıkıyor.
Tabii tabii.
Ama Eskişehir'de beş dakika fazla beklemek çok rahatsız edici olabiliyor. Çünkü buna alışmamışız tabiatımızda.
Evet.
Dolayısıyla araç sayısı artıyor, e, mevcut cadde sayımız aynı. Hani şimdi Eskişehir'e sıkıntı olan yere yeni bir cadde açalım desen zaten yapamazsın.
Evet.
İmkanı yok yani, imar buna izin vermiyor. Bir Nayman Sokak sorununu aşamadık biz. yirmi yıldır, yirmi beş yıldır bildiğim kadarıyla.
Kamulaştırma dediğimiz sıkıntı var.
E, çünkü çok maliyetli işler, çok böyle e, itiraz hukuki süreçler derken olmayacak işler. E, ancak hani ortada gerçek var ki bir sorun var. Ama bu sorun siyasete de kurban ediliyor. Yani siyasi açıdan da e, bir takım söylemleri beraberinde getiriyor. Ne yapacağız bu Eskişehir trafiğine? Nasıl çözülür?
Ya Soner şimdi şey tamam mı? Yani bir belediye başkanı bunu çözmemek isteyebilir mi ya? Ya bunu çözmek ister yani.
Tabii istemez.
Hani bu iki kere iki dörttür yani. Bu böyledir yani. A- E, şimdi biz geçenlerde Ayşe Ünce'yle de röportaj yaptığımızda bu konuyu da sorduk tabii kendisi. Kendisi de şey dedi. Bence de çok önemli bir şey. Eskişehir tek merkezli bir şehir. Yani birbirine çok yakın noktalar var.
Tabii.
Yani buradan yürüyerek işte Espark'a gidebiliyorsun. Oradan işte Bağlar'a yani gidiyorsun yani bir şekilde yürüyorsun. Biraz bu e, şeyi alıştırmamız lazım yani yaya, yaya kısmını ve şey toplu taşımayı insanlarda biraz alışkanlık haline getirmemiz lazım. Ha, toplu taşımada da yok mu sıkıntılar vardır çünkü kapasite dediğimiz olay var. Ama ben şeyi önemsiyorum. Bu Park Et Devam Et projesi var. Şu an otoparklarda bazılarında yapılıyormuş. Kurtuluş'ta yapıldığını söyledi. Ve önümüzdeki yıl bunun daha da yaygınlaşacağını söyledi. Otopark sorunuyla, sorunuyla ilgili de iki tane büyük proje var gündemde dedi. Yani trafiğe göre düzenlemeler yapılmaya başlıyor. Bu, bu konuda valilikle de çok koordinasyonlu gidiyorlar bence. Yani UKOME ile uyumlu bir şekilde gidiyorlar.
Hı hı.
Ardından bazı kararlar da var.
Ee, bunun biraz daha ben hafifleyeceğini düşünüyorum ama şöyle bir enteresanlık da var yani Eskişehir'de otomobil sayısı, ya araç sayısı dört yüz bine dayandı. Yani araç sayısı da çok hızlı artıyor. Artık evinizin önünde park edecek alanı bulamıyorsunuz. Yani sadece yollara çıktığınızda değil, evinizin önünde de park edecek alanlar yok. Ee, biraz daha bence trafik konusunda biraz insan odaklı, yani sürücü ya da araç odaklı değil, insan odaklı gitmekten yanayım ben.
Ya o noktada da anlaşamadığım, benim de çoğu insanla tartıştığım bir mevzu var. Yani işte yollar dar, bisiklete mi öncelik vereceğiz? İşte yani ya bu bisiklet e, hani o da bir sayısı az olmasına rağmen kullanıcı ve hakları olan bir kullanıcı.
Vereceksiniz. Evet. Ve Avrupa'da çok yaygın bir şey ya.
Yani bu kültürü Eskişehir, aydın şehir diyoruz, çağdaş şehir diyoruz, kafası açık insanların olduğu bir şehir diyoruz. Yani burada bir iki sitem edeyim. Ya arkadaş, şimdi adalar. Bir bisiklet yolu var değil mi?
Evet.
Ya bisikletten başka herkes orada. Yani müzisyen geliyor oraya koyuyor standını.
Yas yasakları çiğnemeyi seviyoruz.
Bebek arabasıyla gezen oradan geziyor. Büyük motorla geçen oradan geçiyor. Çocuklar, gençler kaykay pisti gibi kullanıyor bu alanı. İnsanlar yürümek için yolun bu tarafı boşken orayı inadına kullanma eğilimindeler. Ee, pazar arabasıyla oradan, valizle oradan. Yani ben aşağı yukarı işte üç ay oldu değil mi bu yol yapılalı?
Oldu oldu.
üç aydır ben bisiklet kullanıcısıyım bu arada. Bu yolu herhangi birini uyarma ihtiyacı duymadan rahat bir şekilde dümdüz yol üzerinde tamamlayamadım. Tamamlayamıyorum da. Hani bu alışma süreçleri vardır. Tramvayda bir günde e, biliyorsun herkes bu tramvay düzenine alışmadı. Ama zaman içinde azalmıştı. Şimdi zaman içinde çoğaldı.
Evet.
Tam tersi bir süreç var. Bununla ilgili bilmiyorum hani ne yapılabilir? Yolun farklı renge boyanması mı? Yani sık sık bu konuda zabıtanın orada dolaşıp insanları uyarması mı? Ama
Bisikletli sayısının artması gerekiyor bence.
ama bisikletli sayısının artması için bu yoldaki konforun da yani sağlanması gerekiyor.
O yürüyenler bisiklete bineceği için <laughs> sorun ortadan kalkacak.
Yani ben de onu diyorum. İnsanlar hani e, evet toplu taşımayı belki kapasite gereği ya da hani o düzeni para verme alışkanlığından ötürü tercih etmeyebilir. Ama bisikletle her yere ulaşılabilir bir şehir Eskişehir.
Çok merkezi bir şehir ya.
Bisiklet satışlarında da bir artış var. Bisiklet edinenlerin ya da edinmeyi düşünenlerin sayısında da bir artış var. Bunu da görüyorum çevremde. Ama bu yolların bu kadar güzel yollar da yapılmış. Daha kullanılabilir hale gelmesi için yine e, eşimiz, dostumuz, burayı kullanan insanların e, bir şekilde e, daha hani akıl balik olması gerekiyor. Mesela tur rehberlerine de lütfen belediyeden rica ediyorum. Tur rehberleri de buraya yolcu indirdiklerinde e, insanları uyarsınlar. Çünkü çok yolcu geliyor. Yolcuların hepsi bu yolun üzerinde. Bisikletle bu yolu kullanmaya imkan kalmıyor bazı zamanlarda.
Ya bence zaten şu şey köprü başında var ya, orada tur otobüslerini kaldırmalılar.
O ayrı bir tabii ki.
Yani Odunpazarı aksından şehre doğru bir iniş olmalı. Yani turist oradan böyle bu tarafa ine ine gelmeli ki hem e, bir esnafa da bir fayda sağlar hem de
Ya Eskişehir'de bu gelen turistler evet bir katma değer esnaf için bir artı ama sadece belli başlı bir esnaf için bu artı.
tabii tabii tabii.
Yani onu ben tur otobüsüyle ilgili düzenleme yapıyorlar diye biliyorum ama yani şu merkezdeki sorunu bir çözmeliler.
Ne bileyim.
Acayip hafta sonları
Atatürk Caddesi'nde de var köprü. Kanlıkavak kısmında da var.
tabii.
Odunpazarı'nda da var. Bunun biraz yayılması lazım. Burası zaten bu Göksu Köprüsü dediğimiz alan e, çok merkez bir nokta.
Hı hı.
Zaten yoğun akışın olduğu bir nokta. Yani orada otobüslerden kaldırım kullanılmıyor o derece.
Doğru.
Hani trafikten buraya geldik ama yeri gelmişken güzel bir detay oldu.
Evet, katılıyorum.
Ee, peki bu trafik konusunda en büyük serzeniş iktidar kanadından geliyor ya hep.
Hı hı.
E, İşte diyorlar ki e, şehrin ortasını Dubai'yle donattınız. Dubai'ye karşı çıkıyorsunuz. Şey Dubai'yi destekliyorsunuz ama kavşak dediğimiz zaman hayır bu estetiği bozar diyorsunuz diyorlar. Şimdi bu teori ilk baş bakışta doğru bir teori. Yani estetik kaygılar varsa duba ne işe yarıyor diyor. Ama Ayşe Hanım geçtiğimiz gün katıldığı bir T V programında dubaların kalıcı olmadığını dile getirmiş.
Evet. Bir orayla ilgili bir gözlem yapıyor ama olumlu dönüşler aldıklarını söylüyorlar. Yani Dubai'yle yani trafik seyrinde bir sıkıntı yaratmadığını söylemişti bana da en son. Ee, Dubalardan da çok vazgeçilecek gibi görünmüyor şu an için. O radikal uygulamalardan birisi de bu bence. Ee, yani düzenlemelere alışmak zorundayız. Çünkü bir düzen gerekiyor. Yani şehir içinde bir düzen ve kural gerekiyor. Bunlara da alışmak zorundayız.
Şimdi Atatürk Caddesi üzerindeki akışı baz alırsak, bende bir veri yok bu konuyla ilgili ama mutlaka Büyükşehir Belediyesi yaptırıyordur.
Hı hı.
Evet, hani eskiye göre biraz daha akar bir havası var ama şimdi Atatürk Caddesi'ndeki akışı hızlandırıp acaba başka noktalarda bir sıkışıklık yaratıyor mu? Bunu bilmiyorum.
Ya o sıkışıklık Duba'dan önce de vardı Soner.
Ama trafikte geçen, trafikte geçirilen süre biraz artıyor. Hani bununla ilgili bir veri varsa elde ve bu veriye dayanarak bir planlama yapılıyorsa amenna. Tek ricam şu olur, estetik kaygıdan ötürü. Ya duba, plastik bir duba Eskişehir için, hani o yüzden sevindim kalıcı değil açıklamasına.
Dubaları çiğniyorlar ama.
Çok sevimli değil. Ama oraya böyle küçük kuru peyzajlı bir refüj inşa edilirse, madem bu hani kalıcı olacak.
Yapma Soner. Refüjün üstüne çıkarlar.
E, ama çıkam-, çıkamayacakları, çıkamayacakları hani boyutta.
Dubayı ezip <laughs>
Şimdi hani şu kadar bir boyut olduğunda bu binek araçlar tarafından pek aşılacak hani bir kaldırım boyutunda ama böyle daha estetik, daha böyle orayı e, keyiflendirecek sanki bir görünüş olur diye düşünüyorum.
bu sefer de arabanı
Artık hani madem bu var ve işe yarıyor, verisel anlamda da gelen veriler bunu kanıtlıyor. Şimdi bilime karşı çıkacak halimiz yok. Eyvallah, ama en azından o sadece Atatürk Caddesi değil. Süleyman Çakır Lisesi'nin bulunduğu cadde, Yunus Emre Caddesi. Yani ben Eskişehir'in imajında plastik dubayı bir rahatsız edici unsur olarak görüyorum.
Ben Evet, o doğru.
iki bin on dokuzdan beri de buna karşıyım.
O şık değil ama her şeyden temelde şu var bence yatıyor. Kişilerin birbirine saygı göstermesiyle. Yani ben bakıyorum şimdi yaya kırmızı ışıkta geçiyor, sürücü oradan yeşilden geçiyor. Yani yayanın da sürücünün de birbirine karşı bir saygısı yok. Yani araçlar park edilmez yerlerde park ediliyor, çift şerite çıkıyor neredeyse yol, yani çift sıra park yapılıyor yani. Hani burada önemli olan bireylerin de birbirine biraz saygı duyması trafikte. Hani yayanın da, bisiklet sürücüsünün de, motosiklet sürücüsünün de, araç kullananın da. Yani hayat sadece o sürücüden ibaret değil işte. Yani bir ortak kamu alanı var. Bu kamu alanında yani biraz saygıyla, bilinçle çözmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Valla umarım o eşiği atlatırız. O eşiği atlattıktan sonra belki daha da kolaylaşır.
Zor,
Bugün çok büyük kaos gözüyle baktığımız sorunlar. Ee, ama hani bir anda bir günde olmayacağı da kesin.
kesin.
Bu noktada da hani kamusal desteklerin, kamusal uyarıcıların ya da kamusal çabaların da bir karşılığı olduğunu düşünüyorum ben. Ee, Zafer Partisi için e, istersen ona değinip noktalayalım. on beşinde Ümit Özdağ burada olacak.
Tamam. Evet, Ümit Özdağ yine bu yılın ocağında buraya gelmişti. Bir hafta sonra Antalya'daki il kongresindeki konuşmasından dolayı tutuklanıp cezaevine gönderilmişti. Tahliye oldu. Ee, Ocak'tan bu yana işte yeniden partililerle buluşacak. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde.
Yaklaşık bir, bir sene aradan sonra burada olacak.
Evet.